Onlar, peygamberleriniz size açık açık delillerle gelmediler mi deyince, evet diye cevap verirler. Bu defa onlar, o halde siz kendiniz yalvaracaksanız yalvarın, biz sizin durumunuzdaki kimseler için dua etmeyiz derler. Kafirlerin duaları ise neticesiz kalır. Biz Resullerimize ve iman edenlere hem dünya hayatında hem de şahitlerin çağrılıp dinlendiği günde elbette yardım ederiz. O gün zalimlere mazeretleri fayda sağlamaz. Onlara sadece lanet vardır. Onlara sadece kötü bir yurt vardır. Biz gerçekten Musa'ya doğru yolu gösteren rehberi verdik ve İsrail evlatlarını kitaba varis yaptık. O kitap aklı selim sahipleri için bir hidayet rehberi ve öğüt kaynağıdır. O halde sen sabret. Çünkü Allah'ın vaadi gerçektir. Hem günahından istiğfar et. Sabah akşam Rabbine hamd ederek zikir ve ibadete devam et. Kendilerine ulaşan hiçbir delil olmaksızın Allah'ın ayetleri hakkında ileri geri tartışanların içlerinde olan duygu sırf bir büyüklük kompleksinden başka bir şey değildir. Ama onlar o özendikleri dereceye asla ulaşamazlar. Sen onların şerrinden Allah'a sığın. Çünkü O her şeyi tam manasıyla işitir ve görür. Gökleri ve yeri yaratmak, insanları yaratmaktan daha büyük bir iştir. Ama insanların çoğu gerçeği bilmezler. Görmeyenle gören bir olmaz. İman edip makbul ve güzel işler yapanlarla hep kötülük yapanlar da bir olmaz. Ne de az düşünüyorsunuz.